Yıllık bir havanda dövdük. Yani kabak çekirdeğini. iki yüz yıldır en az o da, çünkü anneannesinden babaannesinden kalan bir şey.
Evet.
Bu havan ahşap olduğu için büyük ihtimalle ceviz, gürgen de olabilir ama cevize benziyor. Ben şuna inanıyorum. Bunların bir hafızası var çünkü yaşayan, canlı diye ben tabir ediyorum. iki yüz yıldır içinde dövülen nohutlar, kabak çekirdekleri, cevizler, leblebi değil mi?
Leblebi. Evet.
Onların bütün o lezzeti, o maneviyatı, o şifası bunun içinde saklı. Bu müthiş bir geleneği getirdik ve buraya aktardık döverek. Değil mi?
Evet, öyle yaptık.
Ve bu erişte de bu ahalide iki yüz yıldır yapılan bir yemek. Bu ikisi birleşince çok beni etkileyen bir yemek haline geldi.